Hayvanlardan insanlara bulaşan rahatsızlıklar zoonotik hastalıklar olarak anılıyor. Özellikle son günlerin önemli gündem maddelerinden MERS ve Ebola da zoonotik hastalıklar kapsamında değerlendiriliyor. Hayvandan insana bulaşan hastalıklar ve tedavi yöntemleri Erzurum'da düzenlenen beşinci Türkiye Zoonotik Hastalıklar Sempozyumunda ele alındı. T R T muhabiri Özal Aksoy da bizler için sempozyuma katıldı ve özellikle MERS ve Ebola hakkında akıllardaki sorulara yanıtlar aradı. Şimdi o haberimizi izliyoruz.
Erzurum'da Atatürk Üniversitesi'nde Zoonotik Hastalıklar Sempozyumu gerçekleştirildi ve bu sempozyum kapsamında son günlerde gündemi sıkça meşgul eden MERS ve Ebola virüsü gibi hastalıklarda ele alındı. E, zoonotik hastalıklar hayvanlardan insanlara geçen hastalıklar olarak biliniyor. Peki bu sempozyumun amacı neydi? Neler konuşuldu? Bize bunu konuklarımıza konuşacağız. İlk konuğumuz Profesör Doktor Zülal Polat. Hocam yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Anlamlı bir sempozyuma bugün ev sahipliği yaptınız. Atatürk Üniversitesi'nde iki gündür. Peki neler konuşuldu ve zoonotik hastalıklar neler? Bunları sizden alalım.
Ee, bu, e, dün ve bugün Erzurum'da beşinci Türkiye Zoonotik Hastalıklar Sempozyumunu yapmaktayız. Ee, bu toplantı, e, zoonotik hastalıklar bildiğiniz gibi hayvanlardan insanlara geçen ve önemli bir toplum sağlığı tehdidi oluşturan hastalıklardır. E, bölgemizde ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde e, tüm Türkiye'mizde görülmesine rağmen bölgemizde ve Güneydoğu'da daha fazla görülen hastalıklardır. Bu yüzden bu toplantıyı bölgemize aldık ki e, sahaya faydalı olsun. Toplantının amacı Tarım ve Sağlık Bakanlığı ve tarım ve sağlık sektöründeki çalışanları bir araya getirerek sektörler arası işbirliğini artırarak bu hastalıkların önlenmesi ve yok edilmesi için gerekli işbirliğinin ve gelecekte planlanan çalışmaların e, yapılmasını sağlamaktır.
Şimdi baktığımızda e, MERS ve Ebola ön plana çıkıyor. Ancak e, işte Kırım Kongo gibi farklı hastalıklar da hayvanlardan geçen kuduz hastalığı gibi. Peki neydi bu farklı hastalıklarda neler? Bu sempozyum kapsamında ele alınan?
Evet, zoonotik hastalıklar halkımızın da çok iyi bildiği gibi kuduz, şarbon, bruselloz, e, Kırım Kongo ateşi, e, MERS ve Ebola virüsü yeni çıkanlar. E, bunun dışında e, kist hidatik bölgemizde yine çok görülen bir hastalık, leptospiroz, tüberküloz gibi pek çok enfeksiyon zoonotik hastalıklar kapsamında bölgemizde bu sempozyumumuzda tartışıldı.
Şimdi baktığımızda dünyanın bir bozulan dengesi de var galiba, değil mi? Bütün bu hastalıklarda bir artış gözleniyor son zamanlarda. Siz bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Bu hastalıklarda neden böyle bir artış var?
E, tek sağlık diyoruz. Yani e, insan sağlığı, hayvan sağlığı diye bir şey yok. Tek sağlık, bütün hepimiz aynı dünyayı paylaşıyoruz. Tüm küresel e, canlıların biyolojik ortamın sağlığı hepimize yansıyor. Dolayısıyla ekolojik sistemin çeşitli kimyasal tehditlerle bozulması, ilaçlamalarla, tarım ilaçlarıyla, işte e, gıda ilaçlarıyla vesaireyle bozulması, Değişen teknolojilerin, modern sistemlerin dünyadaki vahşi yaban hayatının e, yaşam alanlarını etkiler hale gelmesi, şehirleşmelerin, inşaatlaşmaların artması, e, ormansal alanların azalması gibi pek çok e, multifaktöriyel diyeceğimiz nedenden dolayı ekolojik değişim olmakta. Bu ekolojik değişim de hastalıkları değiştirmekte. Bazen artış, bazen azalma veya yeni hastalıkların çıkması şeklinde bizlere geri dönmektedir. Bozduğumuz dünya bize geri dönüş yapıyor diyelim.
Peki sempozyumun sonunda ne gibi artık e, bildiriler açığa çıktı? Neler bunlar? E, nasıl böyle bilgiler artık ön plana çıktı? Nasıl tavsiyelerde bulunacaksınız?
Evet, tarım ve tarım ve sağlık sektörleri bundan sonra yapacakları işbirliğini daha da artırarak devam ettirmeye karar verdi. Ayrıca e, antibiyotik kullanımı özellikle çok yoğun hem tarım sektöründe hem e, tıp sektöründe. Bunun azaltılması ile ilgili acil eylem planları oluşturuldu. Ve de e, yine sektörler arası işbirliğinin tabana yayılarak e, hastalığın yoğun gördüğü bölgelere alınarak artırılarak devam edilmesi kararlaştırıldı.
Çok teşekkürler. Bir diğer konumuza devam edeceğiz. Fikret Çelebi, size şöyle alalım. E, anlamlı bir sempozyumdu. Peki siz neler söyleyeceksiniz? Bu zoonotik hastalıklar e, neden artık günümüzde böyle önemli hale geldi? Şimdi MERS ve Ebola da dünya gündeminde. Sizden alalım. Siz neler söyleyeceksiniz?
Efendim ben öncelikle sizlere teşekkür ediyorum ve bu sempozyumun düzenlenmesinde bizlere destek olan EKMUD ve Türk Veteriner Hekimler Birliği Vakfı'na, Birliği'ne ve bu sempozyuma bize ev sahipliği yapan Atatürk Üniversitesi'ne ve Sayın Rektörümüz Hikmet Koç'a çok teşekkür ediyoruz. Böyle bir sempozyum yapmamıza bize burada imkan tanıdıkları için. Şimdi az önce hocamızın da ifade ettiği gibi e, zoonoz hastalıklar e, hayvanlardan insanlara bulaşan e, çok önemli. Hem insanlar üzerinde e, e, sağlık açısından ölümlere neden olan hem de ekonomik boyutları çok büyük ölçülerde ekonomik zararlara sebep olan hastalıklar grubuna girmekte. Bugün dünyamızda zoonoz hastalıklar olarak bilinen iki yüzden fazla zoonoz hastalık mevcut. Tabii ki az evvel de ifade edildiği gibi bu hastalıkların bir kısmı zaten var olan, bir kısmı söndürüldükten sonra tekrar yeniden nükseden, bir kısmı da yeni olan hastalıklar. Bu hastalıkların bu şekilde sürekli gündemde kalması tabii değişen çevre koşulları, değişen ekolojik denge ve düzen, ilaç kullanımları vesaire, bunların hepsi burada son derece önemli. Ve bu yüzden e, bu hastalıkların sürekli gündemde tutulması ve özellikle bölgemizde yapılmasının e, ayrı bir önemi var. Çünkü bu bölgede e, bu hastalıklarımıza maalesef sıkça rastlamaktayız. Özellikle veterinerlik alanında, hayvan yetiştiriciliğinde E, yetiştiricilerimizin bilinçlendirilmesi noktasında, yetiştiricilerimize veteriner hekimlik hizmeti sunan meslektaşlarımızın bu konuda bilgilerinin yenilenmesi noktasında son derece e, önemli bulduğumuz için bu toplantıyı burada planlamayı düşük, düşün.
Son olarak hangi hastalıklar Doğu Anadolu'da sıkça görülen bu zoonotik hastalıklar?
Zoonotik hastalıklar olarak bu bölgemizde çok sıkça gördüğümüz en önemli hastalıklar brusella son derece önemli. Bunun akabinde leptospira yine oldukça önemli. Özellikle hayvanlarda yaygın olarak devam etmekte. E, bu hastalıklar e, kuduz zaman zaman mihraklar olarak çıkabilmekte. E, bu hastalıkların tabii kaynağını e, bulup onları tedavi etmekle yetinmek e, yeterli olmuyor. Bunun dışında bu hastalıklarla yetiştiricinin tanıştırılması gerekir. Yetiştiricinin bu hastalıkları tanıması gerekir. Ve o hastalıklara karşı ne tür e, önlemler alma noktasında nasıl hareket etmesi gerektiğini bildirmemiz gerekir, anlatmamız gerekir. Bu noktada bölgemizde böyle bir etkinlik çok yararlı oldu diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyorum ben.
Rica ederim. Çok ben teşekkür ederim. Sağ olun efendim.
Zoonotik hastalıkları konuşmaya devam ediyoruz. Çok önemli konuklarımız var dedik. İşte onlardan bir diğeri de e, Profesör Doktor Hakan Leblebicioglu. E, evet efendim, yayınımıza hoş geldiniz.
Ee, iyi yayınlar diliyorum.
Şimdi e, dünya gündemini hem ülkemizin gündemini sıkça meşgul ediyor zoonotik hastalıklardan olan MERS ve Ebola virüsü. E, peki bunlar e, konusunda Türkiye'de e, şu anda yaşanan durum ne? Peki bu hastalıkların hangi ülkelerden kaynağını alıyor? Bu gibi e, soruların cevabını da sizden alalım. Neler söyleyeceksiniz?
Şimdi Ebola virüs hastalığı dediğimiz hastalık daha çok Batı Afrika'da yaygınlık gösteren, e, or- orada e, çok e, özellikle son bir yıl içerisinde yaygınlık gösteren bir hastalık olarak karşımıza çıktı. Tabii hastalığın binlerle ifade edilen kişileri etkilemesi ve yüzde yetmiş oranında bir ölüme neden olması ve o bölgedeki sağlık koşullarının da yeterince iyi olmaması bu hastalığın yaygınlaşmasında önemli bir faktör. Aslında hastalığa baktığımızda hayvanlardan, özellikle yarasalardan bulaştığını biliyoruz ama başlangıçtaki bu bulaşmadan sonra insandan insana bulaşın çok yüksek olduğunu, özellikle ev içi temaslarda e, ve sağlık çalışanlarına bulaştığını görüyoruz. E, bu bulaşta da özellikle hastaların kan ve vücut salgılarıyla bulaşın etkili olduğunu görüyoruz. O yüzden bu açıdan korkutucu bir hastalık olarak karşımıza çıkıyor.
Ama ülkemize baktığımızda galiba MERS virüsü daha da Türkiye için tehlike oluşturuyor değil mi?
Şimdi aslında ikisini çok karşılaştırmadan, e, karşılaştırmamamızda fayda var. Çünkü bulaştırıcılıkları da çok farklı. Evet, MERS biraz daha tehlikeli olabilir çünkü solunum yoluyla bulaşıyor. Ama Ebola baktığımızda daha çok temasla bulaşıyor.
E, ülkemiz açısından Ebola riski evet olabilir. Oraya oradan e, bu ülkelerden ülkemize gelenlerde eğer ateş, kanama, halsizlik, kas ağrıları gibi belirtiler varsa mutlaka bunların Ebola olarak düşünülmesinde yarar var ve e, bakanlığımız tarafından ve sağlık kuruluşlarımız tarafından bunun için çizilmiş bir yol haritası var ve bu yol haritası çerçevesinde bu hastaların mutlaka izole edilerek referans merkezlerinde takip edilmesi gerekiyor. Şu ana kadar ülkemizde hiçbir Ebola olgusuna rastlanmadı. Ebola tanısı ön tanısıyla e, tespit edilen olguların altında he, e, çoğunluğunda sıtma çıktı. O yüzden seyahat açısından sıtmanın önemi burada biraz daha önümüze çıkıyor. Çünkü özellikle Afrika ülkelerine seyahatte sıtma çok önemli bir problem olarak karşımıza çıkıyor. Ülkemizin Kırım Kongo kanamalı ateş hastalığından önemli bir tecrübesi var. Sağlık kuruluşlarımızın e, bu birikimleriyle birlikte e, bu hastalıkla da yönetiminin de daha başarılı olabileceğini düşünüyorum Türkiye açısından.
Peki e, MERS e, virüsünün yayılma hastalığına baktığımızda e, adı nedir?
Tabii ki
İşte bu ne, nasıl, nere, hangi ülkeden kaynağını alıyor ve alınan önlemler neler MERS virüsü içinde?
MERS virüsü aslında Middle East, yani Orta Doğu'dan kaynaklanan bir koronavirüs dediğimiz bir viral hastalık. Akut solunum hastalığına neden oluyor. Yani öksürük, ateş, nefes darlığı ana bulguları, e, grip benzeri semptomlarla ortaya çıkıyor. Burada da özellikle Suudi Arabistan bölgesinde bu hastalığın yaygın olduğunu biliyoruz ama Suudi Arabistan'dan sonra Avrupa'da da başka ülkelerde tek tek olgular bildirildi. Asıl yaygınlık Suudi Arabistan'da. O yüzden Suudi Arabistan'dan ülkemize gelen kişilerde e, bu tür şikayetler varsa MERS koronavirüs hastalığını, MERS koronavirüs enfeksiyonu düşünmemiz gerekir. Ama orada da bir noktanın altını çizmemiz gerekir. Şu ana kadar ülkemizde tespit edilmiş tek bir olgu oldu. Hatay'da maalesef vefat etti. O da Suudi Arabistan'da çalışan e, bir e, vatandaşımızdı. Şu ana kadar hacca gidenlerde böyle bir bulgu yok. Ee, özellikle hacca gitmeden önce Sağlık Bakanlığı ve Diyanet İşleri Başkanlığımız bu hastalığın bulaş yolları konusunda hacca giden e, vatandaşlarımıza ciddi şekilde eğitim verdiler. Burada önemli noktalardan bir tanesi çiğ deve sütü içilmesiyle de bulaşabiliyor bu hastalık. E, bundan mutlaka uzak durmak lazım. Öksüren, aksıran kişilerden mutlaka uzak durulması gerekiyor bulaşı önlemek için. Tabii ki öksüren, aksıran ya da bu hastalığın belirtileri olan kişilerin de toplu yaşam yerlerinden uzak durması lazım. Ağzın öksürürken kapatılması, kağıt mendil kullanılması ve ellerin sıklıkla yıkanması bu tür hastalıkların bulaşını engelleyecektir.
Peki, çok teşekkürler verdiğiniz bilgiler.
Ben teşekkür ediyorum e, bu yayına davet ettiğiniz için.
Evet sevgili seyirciler, işte gördüğünüz gibi bu zoonotik hastalıklar sempozyumunu sizlere anlatmaya çalıştık ve özellikle de dünya ve Türkiye gündeminde sıkça yer eden e, MERS ve Ebola virüsünü konuştuk. Umarız alınan önlemler yeterli olur ve bu hastalıklar ülkemizde daha fazla yayılmadan önlenir.